Meme kanseri tedavisi sonrasında, onkoplastik yaklaşım sonrasında kadına silikon takıldı. Bu takılan silikonlar meme kanserine yapılabilecek takipleri
Biraz zorlaştırıyor.
görüntü zorlaştırıyor mu? Yani nelere dikkat edilmeli burada?
Şimdi onkoplastik tekniklerin bir dezavantajı, biz özellikle diyelim ki büyük bir memede küçültme yaptık.
Evet.
Çok sayıda içinde dokularda kesiler yapıyoruz ve meme dokusu yağlı bir doku.
Evet.
Yağ nekrozu dediğimiz şeyler gelişiyor ve bunlar mikrokalsifikasyon dediğimiz küçük küçük kireçlenmeler oluşturuyor. Ve meme kanserinin de erken belirtilerinden, hatta belirtilerinden birisidir mikrokalsifikasyon. O zaman bir mamografi çekildiği zaman bazen yeterli olmuyor. Ve bu tür hastalarda sıklıkla MR'a başvurmak zorunda kalabiliyoruz. Silikonda da öyle. <clears throat> Silikonda yani silikonu şeyle kıyaslamak gerekirse klasik mastektomi, dümdüz yaptığınız bir göğüs duvarında bir kadın gelişebilecek bir şeyi çok daha kolay fark eder. Ama bir silikon varsa biraz daha zor fark edebilir. Cilt altında gelişecek bir nüksü belki kolay fark eder ama biraz silikonun arkasında, kenarda, köşedeki bir şeyi zor fark edebilir. O yüzden radyolojik yöntemleri biraz zorlaştırıyor ama çok zorlaştırdığını söyleyemeyiz. Silikonlu hastalara bugün günümüzde mamografi yaptırıyoruz. Öncelikle ultrason tercih ediyoruz. Gerekirse MR'la problemi çözüyoruz. Hiç sorun değil.
Hemen şunu sormak istiyorum. Diyelim ki kadının silikonu var. Kanser olmayabilir. Kendisi silikon taktırmış olabilir. Estetik amaçlı kanser taramaları için de bu soruyu soruyorum. Gittiği yerde uzmanı silikonu var diye uyarması gerekir mi? Görüntüleme yönteminin daha kaliteli ve daha nitelikli olarak yapılabilmesi açısından.
Şöyle zaten hani hasta bize söylemese bile elle muayenede bile silikon olduğunu hissediyoruz.
Evet.
Ki zaten
Görüntülemeyi yapan doktor açısından sordum.
evet, mesela ultrason yapacaksa zaten söylemese bile daha probu koyar koymaz silikonu görecektir, tanıyacaktır.
Evet. Görecektir, anlayacaktır.
Ama tabii ki mesela teknisyenin, bir mamografi çekecek teknisyenin silikon olduğunu bilip ona göre çekmesi lazım. Ona göre memesini sıkıştırması lazım. O yüzden tabii ki biz isteriz ki hasta mutlaka söylesin, bilelim, ona göre baştan bilip ona göre muayenelerimizi, tetkiklerimizi yapalım.